Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 16 Temmuz Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışları tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 9 koşulu bir yarış programı, 2 altılı ganyan var Veli Efendi'de. Tahminlere geçmeden önce videoyu destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlar rica ederiz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci altılı saat 14'te şart 4 dişi 4 yukarı Araplar 1600 çimde 7 at start almakta. Bizim burada öncelikle tuttuğumuz safkan 4 numaralı Yaşar Serap olacak. Vedat Abiş idaresinde gayet formda bir safkan zaten. Rakip olarak 6 numara Kurşun Ali Akın Sözen ve son olarak da 2 numaralı Cancağızım Gökhan Kocakaya. Sıralama 4, 6, 2. İkinci koşu satış koşusu 1600 çimde 10 atın mücadelesi. Favorimiz 8 numaralı Koşucu Kız Eren Aktuğ idaresinde. İki tane rakibi var bize göre. 1 numaralı Kral Yazıcı Mehmet Kaya, 2 numaralı Durus Bey'i Ali Yıldız. Evet, sıralama 8, 1 ve 2 şeklindedir. Üçüncü koşu amatör binici koşusu 4 yukarı Arapların 1500 sentetikteki bu yarışı açıkçası amatör binici koşusu olduğu için her türlü sonucu açık. Normal şartlarda ben 1 numaralı Doruk'un Ayazı'nı burada açıkçası ön planda tutmaktayım ama normalde amatör biniciler bindiği için bu yarışta farklı bir sonuç da alınabilir diye düşünmekteyim. O yüzden kalabalık tuttum. 4 numara Ege Tay'ı da yazmak isterim buraya. Yine 5 numara Baba Zaman'ı yazmak isterim. Yani normalde bu 3 at bence yeterli. 1, 4, 5 diyorum bu yarış için. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 15.30'da başlıyor. İki yaşlılara İngiliz dişi tayları mücadelesi, maiden bir mücadele. Bu yarışta favorim 6 numaralı Libua. Ayhan Kurşun'a bir yarış gördü. İkinci oldu. Ercan Ekenler ekürisinden iyi bir ekürüde. Rakip olarak 5 numara Helderberg Ali Yıldız Kahraman ekürisinden bir yarış gördü. Dördüncü oldu. 9 numara Shadow of the Night. Burada Taş de Wolf yavrusu olarak yazdık. Yine 1 numara Amber Treasure Erhan Aktuğ ve 8 numara Royal Touch Gökhan Kocakaya. Sıralamamız bu yarış için 6, 5, 9, 1, 8 şeklindedir. 5. koşu Pertevniyal koşusu 4 yukarı Araplar 1400 sentetikte ona start alıyor. Favorim 6 numaralı Abbas Bey Ali Yıldız. Rakibi 3 numara Ömür'ün oğlu Gökhan Kocakaya, 4 numara Minik Anne Vedat Abiş ve 8 numara Kılıç Aslı Müslüm Çelik. Sıralama 6, 3, 4, 8 şeklinde oldu.
6. koşu kısa vadeli 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi 2000 sentetikte. 6 at start alıyor. Burada biraz risk alacağız. 2 altılı içinde ortak bir bankomuz olacak. Yani ya 3 numaralı Oğlum Doruk ya 5 numaralı Vincitore kazanması bekliyordum. Açıkçası ben tercihimi 3 numaralı Oğlum Doruk Selim Kaya'dan yana kullanmak istiyorum. Ve burada 3 numarayı tek atıyorum. Her iki altılı içinde ortak bir bankodur. 7. koşuya geldik. Atilla Özsoy koşusu 5 at start alıyor. Ama çok denk bir yarış. Tabii ki 3 numaralı Riyakar'la başlıyoruz. Ahmet Çelik'te rakibi 4 numaralı Subutay Gökhan Kocakaya ve 5 numaralı Şahika. Uzun bir aradan sonra yarış gördü. Vedat Abiş'le onu da yazıyoruz. 3, 4, 5 diyorum bu yarış için. 8. koşu 5 atlı bir yarış. Şart 5 dişi 3 yaşlı Arapların mücadelesi. 2 at arasında gözüküyor ya 3 numaralı Hassas Vedat Abiş'le ya da 1 numaralı Adile Hanım Müslüm Çelik'le. 3-1 şimdilik 2 atı yazıyoruz. Duruma göre burada 2 attan birini tek atmayı düşünüyorum. Kuponları maliyet açısından yarı yarıya düşürmek için. Ama şu an için 3-1 2 atla geçiyorum. Son koşu handikap 15 1300 şimdi gerçekleşiyor. 11 at start alıyor. Favorim 11 numaralı Truva Mehmet. 50 kiloyla Hakan Yıldız'da ilk atımdır. 9 numaralı Candyman Ali Kaçmaz'da yine 50 kiloyla ikinci atım. Yine burada uygun kilolu atlardan 10 numaralı Final Step Vedat Abiş'le 3. atım. Ve bir de 4 numaralı Sarmatı yazıyoruz. Akın Sözen idaresinde sıralama 11, 9, 10 ve 4 şeklinde oldu. Böylece toplamda 9 koşulu yarış programını kısaca değerlendirdik. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Yeniden bu videodan sonra Elazığ tahminlerimiz olacak. Eğer yazamadıysanız tahminlerimizi web sitemiz Horse Turk üzerinden de yine tüm tahminlere ücretsiz ulaşabilirsiniz. Videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.